Merhaba, ben Akıncı Mahmut. Surfer için Golden Software video eğitimine hoş geldiniz. Surfer'in arayüzünde sunduğu bazı işlevlerden bahsedeceğiz. Çalışma sayfası, yani Worksheet, verileri oluşturun, açın, düzenleyin ve kaydedin. Ve sunucuyu oluşturmak için önce boş bir alan açın. Yeni dosya sayfasını tıklatarak boş çalışma sayfası, çalışma sayfasında kopyalayabilir, yapıştırabiliriz veya doğrudan hücreye veri yazabiliriz. ASCII, Excel veya benzeri veri dosyasına kaydedilmiş verilerimiz varsa onu içe aktarabiliriz. Veri dosyasını içe aktarmak için eşleme içe aktarma, iletişim kutusu. Alternatif olarak dosyayı tıklatarak bir veya daha fazla veri dosyasını yeni bir çalışma sayfası penceresinde açabilirsiniz. Dosya, çalışma sayfasında açın. Aç iletişim kutusunda bir dosya seçin veya birden çok dosya seçmek için Shift ve Ctrl, yani CTRL tuşunu basılı tutun ve sonra aç'ı tıklayın. Verilerimizi düzenlemek için kullanabileceğimiz çeşitli komutlar, temel pano komutları, kes, kopyala, yapıştır ve sil, bu şerit çubuğundaki giriş sekmesinde bulunur. Ama komutların geri kalanı, veri sekmesindeki türe göre gruplandırılır. Düzenle bölümü, hücre eklemek veya kaldırmak için komutlar içerir ve bulunacak veriler bölümünde değiştir bul komutları bulunur. Biçim bölümü komutları içerir. Hücre boyutlarını düzenlemek ve hücrelerdeki verilerin biçimlendirilmesi için veri bölümü şunları içerir. Verileri işlemek için komutlar. Sistem bölümü atama komutları içeriyorsa veya verilerin ve havuz bölümünün koordinat sisteminin değiştirilmesi, izleme imlecini içerir. Daha sık kullanılan komutlardan birkaçını kullanarak verileri dönüştürmeyi gözden geçirelim. Kullanıcı tanımlı veya denklemleri sıfırla, veri dönüşümünü tıklayın. Dönüşüm diyaloğunda genişlik açılır listesi, bu sütundaki dönüşümleri gerçekleştirmeye izin verir. Hayır veya hücre. Dönüşüm, denklem kutusu, verileri dönüştürmek için kullanılan denklemi girdiğimiz yerdir. İşlevleri tıklayabilirsiniz. Önceden tanımlanmış denklemlerin listesini genişletmek için düğmeye basın ya da denklemi kutuya yazarak girebiliriz. Bu veri dosyasının sütununun değeri metredir. Bu nedenle dönüştürmek için kutuya da eşittir c çarpı 3.28084 yazacağız.
Bu değerler ayağa ve yeni değerleri de sütununa yazın. Denklemi dönüştür kutusunun altında. Hesaplamayı gerçekleştirmek için satır veya sütun aralığı. Son satır otomatik olarak belirli veri satırlarını seçmediğimizden beri veri içeren son satır. İlk satırı şu şekilde değiştirir. 2. Bu nedenle başlık dönüşüme dahil değildir. Bilgi satır aşağı kopyalanabilir ve göreli hücre başvuruları seçeneğini kullanarak birden çok hücreye uygulanır. Göreceli hücre başvuruları seçeneği yalnızca dönüşüm değişken üzere ayarlandığında kullanılabilir. Göreceli hücrenin yanındaki kutuyu işaretleyin. Bu alanı kullanmak için başvurular. Dönüşüm denklemi yalnızca nispeten artırılarak uygulanır. Satır numaraları. Son 3 açılır kutu, Surfer boş hücreleri nasıl kullanacağını söyler. Metin hücreleri ve sayısal. Tamamı tıklattığımızda çalışma sayfası güncellemesini görürüz. Verilerinizi kopyalarla başa çıkacak şekilde filtrelemek için veya belirli ölçütlere uyan değerleri hariç tutmak için veri uzamsal dolgusunu tıklatın. Uzamsal filtrede diyalog, giriş sütunu bölümündeki açılır listeyi kullanarak ve sütununuzu ayarlayın. İçinde, çıktı sütunu bölümünde yeni bir X, Y ve Z'nin yazılmasını istediğiniz sütunu tanımlayın. Varsayılan olarak bunlar ilk 3 boş sütun. Yinelenen veriler bölümünde ne yapacağımızı seçebiliriz. Yinelenen veri noktaları ile terimler ve Y değerlerinin içinde aynı olduğu noktalardır. Tanımlanmış tolerans ayarı. Bu değerlerden hangisini tutacağınızı seçin. Veri noktalarına iyi bakıldığında seçeneklerden birini seçerek bulundu ve iki koltuk açılır listesi var. Veri hariç tutmada filtre bölümü hariç tutulacak belirli verileri bulmak için bir denklem girebiliriz. Örneğin, eğer sadece değeri 1000 F'nin altında olan verileri çizmek istiyorsanız, TV'nin sütunu ayarlandığından emin olacağız ve veri hariç tutma filtresi kutusuna 1000'den büyük veya ona eşit Z eşittir 1000 yazacağız. Ve sütununun üzerine kopyalanan ilgili veriler. Verilerinizin istatistiklerini hesaplamak için, istatistikleri hesaplamak istediğiniz sütun veya sütunlar, veri verileri, istatistikler içinde, istatistik diyaloğu hesaplanacak verileri seç bölümünde hangi istatistiklerin hesaplanacağını seçebiliriz. Varsayılan olarak değer sayısı, toplam, minimum, maksimum, ortalama, diğer sapma seçilir. Statistik adının yanındaki kutuyu işaretlemek, bu istatistiği hesaplamaya ekleyip işaretini kaldıracaktır. İsim kaldırılacak. Veri bölümünde verilerin örnek mi yoksa popülasyon mu olduğunu tanımlayabiliriz. Veri ve çalışma sayfamızın üst kısmında kutuyu işaretleyerek bir başlık satırı olup olmadığını belirtebiliriz.
İlk satırdaki etiketlerin yanında sonuçlar bölümünde sonuçları görüntülemek isteyip istemediğimizi seçebiliriz. Bir açılır penceredeki istatistikler veya bunların çalışma sayfamıza şu adresten başlayarak yazılmasını isteyip istemediğimiz kullanıcı tanımlı bir hücre. Eklenecek veri aralığı bölümünde verilerin ne kadarını içereceğimizi seçebiliriz. Hesaplama için kullanın. Seçenekler tüm veri değerlerini kullanmaktır. İçindeki veri değerlerini kullanın. Kullanıcı tarafından belirlenen aralık. Belirli bir kullanıcının dışındaki veri değerlerini kullanın ve aşağıdakiler dışındaki tüm veri değerlerini kullanın. Kullanıcı tarafından belirtilen bir değer. İkincisi, istatistikten negatif değerleri ortadan kaldırmak için kullanışlıdır. Hepsi bu kadar. İstatistiği hesaplamak için tamamı tıklatın. Sonuçları görüntülemeyi seçtiğimiz pencere bir istatistik sonuçları penceresi görüntülenir. Bu bilgileri kopyalamak için kopyala düğmesine tıklayabiliriz. Panoya girmek veya boyutu kapatmak için kapat düğmesine tıklayın. Coordinate, hızlı veri, en sıcak sistem, yeni öngörülen koordinat, yeni projeksiyonda, koordinat diyaloğu, kaynak sütun bölümünde X, Y'yi içeren sütunlara X, Y'yi dönüştürmek istediğiniz değerler. Hedef sütun bölümünde X, Y otomatik olarak ilk ikisine ayarlanır. Çalışma sayfasının boş sütunları, böylece bunları yalnız bırakabiliriz. Dördüncü koordinat sistemi bölümü. Tanımlanan X, Y kaynak sütunlarındaki değerler için geçerli koordinat sistemini belirlediğimiz yer burasıdır. Bu kutucuğa tıklayın ve ardından bir coğrafi referans dosyası yükleyin veya istediğiniz dosyaya gidin ve seçin. Coordinate. Bu koordinat sistemini X kaynağından gelen koordinatlara atamak için tamama tıklayın. Kaynak, Y sütunu. Hedef koordinat sistemi, istediğimiz koordinat sistemini belirlediğimiz yerdir. Bu düğmeye tıklayın, ardından bir coğrafi referans dosyası yükleyin veya istediğiniz koordinata gidin ve seçin. Projeksiyonu gerçekleştirmek için tamamı tıklayın. Şimdi H ve I sütunundaki yeni X, Y değerlerine bakın. Çalışma sayfasının en üstünde Surfer hangisini gösteriyor? Sütunlar, sütunun sağında bir X, Y, Z karakteri görüntülenen X, Y, Z sütunlarıdır. Harf tanımı. Bu sütunlar, bir harita veya kılavuz dosyaları oluştururken varsayılanlardır. Yeniden atayabiliriz. Verileri tıklatarak X, Y, sütun, veri, X, Y, Z sütununu atayın ve ardından yeni bir sütun seçin.
X sütunu için atanmış X, Y, Z sütunları iletişim kutusu. Geniş hareketli sütun. Ne zaman tamamı tıklarsanız X, Y, Z sütununun D sütununda görüntüleneceğini görebiliriz. Şimdi bir gönderi haritası yaparsak, bu veri dosyasından uygulamaların otomatik olarak Y, B, I sütunlarını otomatik olarak kullandığını göreceğiz. Veri dosyasındaki her bir noktaya karşılık gelen satırı görmek için indecir, izle komutunu kullanabilirsiniz. Posta haritası, pencereler, dikey komutlar, çalışma sayfasını ve çizim pencerelerini görüyoruz. Her birinin yanında ve sonra hangi satırın verilere karşılık geldiğini görmek için çizimdeki bir noktaya tıklayabiliriz. Dosya veya yanında hangi noktaya karşılık geldiğini görmek için veri dosyasındaki bir satırı tıklayabilirsiniz. Bu komut yalnızca X, Y, Z sütunları doğru şekilde atanmışsa düzgün çalışır. Sen ne zaman verilerinizi düzenlemeyi bitirdiniz? Değişiklikleri aynı ada, dosya yoluna ve dosyaya kaydetmek için dosya kaydetme, orijinal dosyadaki uzantı veya değişiklikleri yeni bir ad dosyasına kaydetmek için dosya farklı kaydedi tıklatabilirsiniz. Bu videomuz buraya kadar, umarım faydalı olmuştur. Eğitim videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Değerli yorumlarınız bizleri motive eder. Sağlık ve selamette kalın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğen tuşunu basın. Yanındaki zili de basarsanız var ya tadından yenmez.